Botumuz insta winler düşünüyorum. Ashe support. Ay o kuduz Ashe build yapacak değil mi? Güzel güzel maç, ağır winleyeceğiz. Cigar oyun ne kanka? Ama millet diyecek ki V T M atıyor cigara popu. Tepe değil mi ya? Hadi be. Lantern ateş. Lantern atmasaydı iyiydi ya. Güzel. Gayet iyi. Güzel. Gayet iyi. Mana bitti. Ne? Ne? Hadi ama ya. Keselim belki. Herif yakalanmıyor. Güzel. G G kazandık. Fiora delecek. Çok fena delecek Fiora var ya. Çok fena delecek chat.
Argonu yakan ateş, yepyeni bir umudun ilk
Şunun kafasını aldım çıktım. Hadi görüşürüz.
Bilmiyorlar.
Ah, flash atamadım ya. İşte fed yapıyorlar böyle oynuyor oynuyor. Vereceğiz değil mi? Güzel, oyna buraya. Güzel. Fiora ölmedi ama Fiora'ya güzel burst koydum. Fiora ölmedi. Canlara bak, canlara bak, buraya oyna artık. Ne yapıyorsunuz? Aa, buraya oynayın artık ya. Kapatma, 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 kapatma. Geri, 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 geri. Hadi, hadi. Neyse, güzel, güzel, güzel.
Nefretini üstüne çekmeyi başardım.
Arkadaş T P attım, yirmi beş kişi çıktı arkadan ya. Bu ne? Yedik. Öldü. Kartuş öldü, güzel. Geri, geri, geri. Lütfen geri, lütfen geri, lütfen geri, lütfen geri, geri, geri. Pokla, pokla, pok, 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 pok. Ejder'e niye başlıyorsun? Oy, oynadı çocuk. Oynadı çocuk. Güzel, güzel. Lucian oynadı. Adamsın lan Lucian. Güzel tek atıyor ha bu chat. Güzel. Abi oğlum. Aldım ki daha. Lucian yine ölmüş.
Yatıyorduk aşağıya. İyi çıktık ha. Ölü ki herkes. Herkes ölü yani. Allah lan lan flash'a bak. Lan lan avradını flash'a bak. Kaç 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 kaç. Arıcı bir attı, yamulduk chat. Etkep almadan bitmesin oyun ya. Nasıl ölmüyor ya çocuk? Ez niye düz vuruş atmadı ona? Nasıl ölmüyor lan bunlar? Evet. Güzel. Maç dost gibi chat, bilmiyorum. Şöyle game'de fidlemese de ben çok rahat taşırdım oyunu. Uzadıkça güçleniyorlar. Go. Go go go, bitir bitir bitir.
Oyna oyna oyna. Oyna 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 oyna. Oyna buraya, oyna oyna oyna. Kes onu. Kes bitir, kes bitir, kes bitir. Ez hadi ez. Hadi ez. Hadi. You can do it. Yes be. G G. Tekle abi, tekle abi, tekle abi. Tamam abi, mid diff so huge ya. Of, ne oynadık lan T P koyup. Let's go abi. Bu build süpermiş. Kaç vurdu itemle? altı bin. Ay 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 oyuna bak. Aa. Uf. Var ya yetmiş K vurduk galiba. Çok iyi ya. yirmi dakika maç bekliyoruz ama maçlar güzel geçiyor chat. Uf, çok iyi ya. Valla kimseye veresim yok chat. Maç ben yırtındım çünkü bayağı. Lan vuramamışız oğlum yetmiş K, on dokuz K vurmuşuz. Hayvan gibi hasar atıyorduk, vurmuyormuş o kadar chat. Oyuna bak ya. Kyle on dokuz K vurmuş. altmış yedi K vurmuş çocuk. kırk sekiz K vurmuş. Oyuna bak, of ne oyundu be. Cigar. Aldım cigarını. Çok iyi maçtı bence de. T P'den aldık oyunu abi. Çok iyiydi.